Ee, annenler nasılmış?
Bilmiyorum, konuşmadım.
Hayret, nasıl durdunuz konuşmadan? Ablan ne zaman evleniyor? Düğün ne zaman?
Yazadır herhalde.
Kısmetse. Olur inşallah.
Ha, anne, anne dolaptan montumu versene.
Tamam oğlum. Burada hiçbir şeyin düzeldiği yok. Her şey daha kötüye gidiyor. Çok yoruldum. Bu evde hiç kimse beni anlamıyor. Bu evden, bu evdeki herkesten nefret ediyorum. Burada benim için hayat ölmek gibi. Emre! Allah'ın cezası. Şeytan! Gelin gelin.
Ne oldu Kader? Ne bağırıyorsun ya?
Aslı Hanım'ın hakkımızdaki gerçek düşüncelerini öğrenin.
Ver şunu ver.
Dur bir Aslı. Devam et anne.
Koynumuzda nasıl bir yılan besliyormuşuz görün.
Lütfen onu bana ver lütfen.
Neymiş? Aslı dur.
Burası bir cehennem. Bu evdeki herkesten nefret ediyorum. Benim hayatımı çaldılar. O gelinliği giydiğim gün benim sonum oldu. Buradan kurtulabilecek miyim? Burada o kadar yalnızım ki. İyi ki ailem var. Abim, canım abim benim. Bugün bana beş yüz lira getirdi. Emre'den nefret ediyorum.
Versene şunu.
Emre.
Bırak.
Allah'ın cezası nankör. Oğlum ne yaptın ya? Emre'den nefret ediyormuş. Kalk kızım. Abisi para vermiş. Herkesten nefret ediyormuş. Emre'den nefret ediyormuş. Şuna bak ya, benden nefret ediyormuş. Herkesten nefret ediyormuş. Emre'den nefret ediyormuş. Emre'den nefret ediyormuş. Herkesten nefret ediyormuş. İyi ki ailesi varmış. Canım abimmiş. Allah'ın cezası pislik. Emre'den nefret ediyormuş ya. Bizden nefret ediyormuş. İyi ki ailesi varmış. Ailesine sığınıyor. Allah'ın cezası. Nankörsün kızım sen. Nankör, nankör.
Alo abla.
Canım nasılsın?
Ben iyiyim, siz?
Ne yapalım işte. Akşama Şinasi'ye Neriman'ı istemeye gidiyoruz. Gerçi Zehra Sultan biraz suratsız ama... Siz de gelsenize.
Çok sevindim ablacığım ama biz gelemeyiz. Yani Emre'nin bir işi var. Ben de onunla birlikte dışarı çıkacağım. Ama ben bir ara uğrarım. Herkese selam söyle.
Tamam canım.
Abla, kalbim hep sizinle. Beni unutmayın.
Canım benim. Sonra görüşürüz.
Ver şu mezurayı Nezahat, ver.